Ee, merhaba. Sizden gelen sorularla devam edelim. Ee, ilk sorumuz dört x eksi üç ile x eksi ikiyi çarpacağız. Ee, dört x eksi üç ile x eksi iki çarparken dağılma özelliği kullanacağız. dört x ile x'i çarp dört x kare. Sonra dört x ile eksi ikiyi çarp eksi sekiz x. Eksi üç x ve eksi iki ile eksi üç çarpsanız artı altı mı olur? Buradan dört x kare eksi on bir x artı altı oldu. Var mı yaptığımız bir hata? Yağmur? Problem yok değil mi?
Hayır hocam, yok.
O zaman A B C'yi şimdi yalnız A'ya dört diyeceksin, tamam mı? Şimdi A x kare dört x kare eşitse A nedir? A dörttür.
Dört.
Sonra eksi B x eksi on bire eşit. Eksi B eksi on bire eşitse o zaman B on birdir. B'yi de getir on bir yaz.
Evet.
Eksi C eksi C artı altıya eşittir. O zaman C eksi altıdır. C yerine de eksi altı yaz. Şimdi bunları toplarsan dört artı on bir eksi altıdan ne olur? dört artı on bir on beş. on beşten altı çıkart. Cevap dokuz olarak bulunacaktır. Tamam.
Tamam hocam. Sağ olun.
Başka sorun var mıydı? Bekle, gruba gelen soruyu da gruptan gelen soruyu da çözelim.
Yok hocam.
Bu soruyu da çözelim. Şimdi Leyla ve Halil kırtasiyeye gidip farklı boyutlardaki birer kareli defter alıyorlar ve Leyla'nın aldığı defterin karelerdeki kenar uzunluğu Halil'in aldığı defterdeki karelerin kenar uzunluğundan iki birim fazladır. Yani şunu demeye çalışmış. Bu küçük olan x ise Leyla'nınki x artı ikiymiş bir kenarı. Peki x x artı iki ise buranın e, Leyla olduğunu biliyoruz. Çünkü Leyla'nınkiler daha büyüktü. Bu tarafta Halil miydi? Devam edelim. Bir tarafı x artı ikiymiş karenin. Bir birimi x artı ikiymiş. Diğer tarafın bir birimi x'miş. Soruda ne istiyor? Halil defterine kenar uzunluğu dört birim olan kare çizdiğinde bu karenin alanı A kare. Yani şu aslında şurayı dört birim olan budur. Değil mi? X kaç tane x'tir? X, x, x. dört x çarpı dört x'ten on altı x kare. on altı x karenin A kareye eşit olduğunu söylemiş. Buradan o zaman A nedir? dört x'e mi eşittir? Her iki tarafın karekökünü alırsan da görürsün. A kare eşittir on altı x kare oluyor. Şimdi bu tarafa bakalım.
Leyla'nın deftere çizdiği dört birimlik karenin alanı, yani şu kısımdaki alanı istiyor. Şu kısımdaki alanı istiyor. E bu kısımdaki alan e, şuranın x yerine ne yazacakmışsın? X yerine şey a yerine dört x yazabilirsin. Veya a kare yerine on altı x kare yazabilirsin. Şunun bir kenarını bulalım. Şu bir kenarı kaç olur? Ee, x artı iki, x artı iki, x artı iki, x artı iki. dört x artı sekiz oldu mu? Şu uzunluk. dört x artı sekiz oldu. E, alan ne olur? dört x artı sekizin karesi tüm alanı verecek. O zaman birincinin karesi on altı x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı sekiz kere dört otuz iki çarpı iki katından altmış dört x sonra altmış dört olur. Şimdi biz a yerine bak a kare yerine on altı x kare yazabiliyoruz. Burada on altı x kare var. O zaman a kare yazabiliriz. Artı. Ee, bir tane a dört x ise burada kaç tane dört x var? on altı çarpı dört x var. dört x yerine a yazdığımıza göre buradan on altı a gelecek. Zaten altmış dört de var. Bak buradan D şıkkına a kare on altı a altmış dört aynısı çıktı. Başka bir soru yoktu herhalde. Gruptan başka soru gelmiş miydi? Yoksa burada bitirelim.